Şimdi arkadaşlar şu kalorifer ve klima panelinin aydınlatmasını için lambaları değiştirmek için <laughs> bazı arkadaşlar geçen gün video izledim. Buradan teybi falan sökmeden kanırtıyor, mandırtıyor. Buradan şu tırnakları attırmaya çalışıyor. Yok şuradan bastırınca oluyor diyor. Ya bunun Türkçesi arkadaş, bunun sökülmeden değişmesi çerçeve için sağlıklı değil. Çerçevenin tırnaklarını kırarız. Teybimize zarar veririz çerçevesine. Yani şurada iki tane vidası var. Birazcık gevşeltiyorsunuz. Yani bu kadar zor bir şey değil. Yani şurada vidaları tamamen sökmenize gerek. Bakın şöyle gevşeltmeniz kafi. Şu kadar. Yani bunu tutup da buradan tamamen sökmenize bir gerek yok. Yani bunu söktükten sonra ben şimdi tek elle biraz zor oluyor. Ama yapacağım, yapmaya çalışacağım yani. Hatta şunu vidasını gevşeltip sonra tek elle sökerim bu çerçeveyi, bir deneyeceğim. Şimdi bunu sökerken şu havalandırma kanal şeylerini içe çeviriyoruz. Bunun arkasında dişliler var, içe çeviriyoruz. Şu üstünü şöyle hafiften aralayıp bunu böyle hafiften kendimize doğru, bakın çıkıyor. Tek elle çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde çıkarıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra hafiften bunu bu kadar almak kafi. Biraz daha tırnakları görecek kadar dışarı aldık. Aldık. Şurada iki tane tırnağı var. Şunu şuradan şöyle tık tık aldık. Yine aynı şekilde aşağıda tırnakları var. Elimiz zaten bu tırnaklara dokunabiliyor. Şu tırnakları ayırıyoruz. Ben şimdi size daha önce bu tarzanca söktüğüm şekilde şeyini de göstereceğim. Çerçevenin alt tırnaklarını kırdığım yerini de göstereceğim. Kırılıyor. Maalesef hani bu böyle sökülmüyor. Gördüğünüz gibi ben YouTube'da video izlemiştim. Bu çerçevenin tırnaklarını ben de kırdım. Ama bunun sökülme şekli bu değil. Asla bu olmamalı. Diğerinden güzelce çıkarıp şu şekilde çıkarıp ondan sonra çerçevemizin tırnaklarını uygun şekilde kurtarıp sökmemiz lazım. Yani bu geri dönüşü olmayan bir şey. Videosunu izlediğim arkadaşın da videosuna yorum yaptım. Bak dedim, bunu dedim sökerken kırmışsın. <laughs> Yorumumu sildi. Yani silmek önemli değil. Burada eleştiriye açık olmak, yaptığımız işi geri dönüşü olabilir yapmamız lazım. Şimdi ben bu arabayla yaptığım işlem için bu işte buraya şimdi Android Multimedia'nın ekranını koyuyorum. Soketleri sökemez miyim arkadaş? Bak ara geçiş kablolar yaptım. Sökmeyeyim, kesmeyeyim, etmeyeyim diye. Ya bu işin geriye dönüşü olması lazım. Yani 3 ay, 5 ay sonra, 2 gün sonra geri dönüşünü yaptığım zaman benim bunu sökebiliyor olmam lazım. Yani pardon, eskiye çeviriyor olabilmem lazım. Böyle ben yaptım da oldu diye iş yapmak şahsen benim şeyime göre doğru bir şey değil. Yani bunun sökümü bu şekilde.